Burada bir sürü harf var, bir sürü kalabalık var. Ama her şey x y'nin katı gördüğünüz gibi. Burada x y parantezini al payı. Payda da x y parantezini alacağım. Burası y kare oluyor. Burası x eksi x kare oluyor. Çünkü eksi x kare ile x'yi çarparsan x küp y olur değil mi? Burada x y parantezini alıyorum. Paydamızı. Y kare geliyor. iki x y geliyor. Artı x kare geliyor. Kapattım. Şu x y'lerden bir kurtul. Yukarısı y kare eksi x kare. iki kare fark geldi mi? Geldi. Yani y eksi x çarpı y artı x. Aşağıya dikkatli bak. Y kare iki x y x kare yani x artı y'nin karesi. Bunu hatta x artı y çarpı x artı y de yaz. X artı y'nin karesi yerine. Şuradaki x artı ile y artı x birbirine aynısı gitti. E, y eksi x bölü x artı y kaldı. E, çok zor gibi gözüküyordu. Hani şey böyle kalabalık falan ama pat diye çıkıyor.